Evet arkadaşlar, sizlere nasıl videolarınızın kalitesini yükselteceğinizi göstereceğim. Kaliteyi bundan buna çevireceksiniz. Videoya geçmeden önce bu öğretici şeyi ilk yapan kanal bu. O kanala da abone olup like atın. Haydi videoya başlayalım. İlk önce Play Store'da Node videoyu indirin. Sonra uygulamayı açın. Sonra New tuşuna tıklayın. Şimdi şu artıya tıklayın. Sonra Medya'ya tıklayın. Şimdi de videoya tıklayın. Şimdi buradan yaptığınız editi koyun. Sonra bu artı tuşuna tıklayın. Sonra Asset Store'ya tıklayın. Şimdi sizi böyle bir şey dot karşılayacak. Buradan Glow'u seçin. Sonra bu çok geldiyse bunu Turn off back yapın benimki gibi. Boil. Sonra tekrar bu artıya tıklayın. Sonra yine Asset Store'ya tıklayın. Sonra glitch'lerden Block Glitch'i seçin. Sonra bu tuşa tıklayın. Sonra yine o tuşa tıklayın. Sonra o yüklenmesini bekleyin. Azıcık uzun sürüyor. Sonra oka tıklayın. Sonra galeriden videonuza bakın. Buraya kadar da arkadaşlar ben böyle yapıyorum.